Arkadaşlar hepinize yepyeni bir videodan selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hardcore Survival'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu koyunun burada ne işi var abi? Şunu bir öldürelim. Tamam. Arkadaşlar oyunun sesleri niye kapalı bu arada? Tamam. Çünkü dün ben biraz mob farmında A F K kaldım abi. Yaklaşık bir saat falan mob farmında A F K kaldım. Güzel bir X P yaptım. Elmas göğüslüğümüze koruma üç. Don, pan, şeyimize de ayakkabımıza da koruma üç, derin koşucu üç, kırılmazlık üç büyüler çıkarttım abi. Kılıcımıza keskinlik dört, süpürücü kenar üç, ganimet üç geldi. Baltamız zaten vardı. Ben elmas kazmayı kaybetmiştim arkadaşlar. O yüzden yeni bir elmas kazma yaptım. Buna da verimlilik dört, servet üç verdi. Onun haricinde şuraları birazcık daha genişletmeye çalıştım. Şöyle göstereyim. Buraları falan toprakla dolduracağız. Birazcık daha genişlettim abi. Şu karşıda bir orman vardı. O ormanı göstereyim size. Ormanı bayağı bir yağmaladım ben. Şurayı yapmak için falan da yağmalamıştık. Şurada bayağı büyük bir orman vardı. Ormanı birazcık yağmaladım ben. Ne kadar yağmaladığımı göstereyim. Şu gördüğünüz yer komple ağaçtı arkadaşlar. Bakın. Pardon. Tamam. Şu gördüğünüz yer abi tamamen ağaçtı. Şuralar şuralar ağaçtı. Ben buraları yağmaladım. Bugün sizlerle birlikte de artık birazcık daha farma odaklı oynayacağım. Çünkü yavaş yavaş artık Nether'a gitmemiz lazım. End'e gitmemiz lazım abi. Bir elitra bulmamız lazım. Onun için bunun hazırlığını yapacağız. Barut farmı yapacağız abi. Küçük bir tane barut farmı yapmak istiyorum. Şu yatağımı yanıma alayım ben bir saniye. Şundan da don diyelim kardeşim. Şimdi bizim taşımız nerede abi? Şurada birazcık taş tuğlamız var. Ben video dışında şuradaki kastığım taşları ısıtmaya koymuştum zaten. Burada da birazcık birikmiş. Bunları da hemen alalım abi. Al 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 al. Tamam. Şimdi bunları da tekrardan taş tuğlaya çeviriyoruz. Ben video öncesinde bunun yerini hazırlamıştım. Gördüğünüz gibi şöyle. Sadece bunları kırıp buralara ikişer blok yükseltmemiz gerekiyor abi. Şu şekilde. Arkadaşlar bu arada bayağı bir hastayım. Birkaç günden beri video gelmiyor. Sesimden de anlamışsındır, anlamışsınızdır. Bunu telafi etmek için bugün YouTube'da bir canlı yayın açmayı düşünüyorum. Saat sekiz veya dokuzda bilmiyorum. Tam saatine, saatinden emin değilim. Ama bugün bir yayın açmayı düşünüyorum. İki gün boyunca da zaten işten izin aldım. Ara ara öksüreceğim için hala öksürüğüm devam ediyor. Ara ara öksüreceğim için eee, videoları ara ara yerlerde kesmek zorunda kalacağım. Kulak sağlığınız açısından. Bak mesela tam şu an. Tamam, çok güzel bir şekilde öksürdüm, geldim abi. Efsaneyiz. Yarısı bitti neredeyse. Şuraları hemen Bir saniye, şuraları da yapalım mı? Arkadaşlar bu arada sizler nasılsınız, iyi misiniz? Yorumlarda bunları belli etmeyi unutmayın. Bu zamanlarda artık full farm odaklı oynayacağız arkadaşlar birkaç bölüm boyunca. Hangi farmları yapmamızı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın abi. Şu şekilde farmımızın yerini hazırladık abi. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir papyon gibi, kelebek gibi bir desen alacak artık. Papyon mu dersiniz, kelebek mi dersiniz bilmiyorum. Bu arada bu bölgeyi, bakın şu bölgeyi bir tarım alanı olarak belirledim. Şuradan itibaren. Ee, burayı tarım şeyi. Tarım demişim pardon. Burayı hayvancılık bölgesi. Burası işte şu tarafa doğru bize lazım olan şeyler gidecek. İşte buraya büyü masası odası, nether odası falan yapmayı düşünüyorum abi. Burası da şu şekilde de farmlarımız olacak burada abi. Tamam mı? Bu arada bir tane kardeşimiz demiş ki abi deme sayacı gelsin videolara demiş. Çok fazla abi diyorum. Hani arkadaşlar demektense abi demek bana birazcık daha mantıklı geliyor. Hacı abi veya abiyi daha çok kullanıyorum ben. O yüzden yani çoğu kişi arkadaşlar arkadaşlar diyor. Ben de hacı, abi veya hacı abi diyorum. O yüzden bunun için özür diliyorum rahatsız olanınız varsa. Şimdi bize iki tane de kedi lazım abi. Tamam, iki tane kedi lazım. Ama kediden önce ben şeyi yapmak istiyorum. Ee, neydi onun adı? Creeper'larımızın düşeceği yeri ayarlamak istiyorum. Bunun için de biraz bize çubuk. Tamam mı? Bir saniye. Birazcık çubuk lazım. Birkaç tane de kömür lazım ki şey yapalım. Şunları ver baba sen bana. Bir iki tane orman şeyi yapmamız lazım. Kamp ateşi yapmamız lazım. Tamam. İki tane kamp ateşimizi yaptık. Şimdi aldık kamp ateşlerimizi abi. Hemen serisinden bir gidelim şuraya. Şunu ver bakayım. Tamam. Şuradaki yünleri de toplayalım da halıları. Bu arada arkadaşlar şu içerideki halıların olmasının sebebi de şey, e, neydi onun adı? Örümceklerin doğmaması için. Şuradan şu şekilde, hatta dur ilk önce şunları bir koyalım. Şunları koy abi. Şimdi şurayı kırmıştık ya arkadaşlar. Ben bunu video dışında kırmıştım. Şu şekildeydi. Bunun buradan üç blok daha aşağıya doğru kazıyoruz. Abi küreğimiz var. bir. Tamam, şu şekilde üç oluyor. Aynen şu şekilde üç. Toplamda dört blok kırdık abi. Şimdi bunun sağına veya soluna, yani bu tarafa ya da bu tarafa on altı blok gideceğiz abi. Şu şekilde.
Kaç blok oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dur bir kır abi. Tekrardan sayalım bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, şöyle on dört, şöyle on beş, şöyle de on altı. Şu şekilde on altı oluyor herhalde. Bu arada şimdilik şuralara bir meşale atacağım. Çok karanlık çünkü burası. He. Şurayı tekrardan bir sayalım abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Aynen on altı oldu. Şimdi şu üç bloğu da on altıya kadar tamamlayalım abi. Tamamla. Şu şekilde. Şurası şimdi tamam, on altıya kadar kazdık. Şimdi bir, iki, üç, dört, hatta dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam bak sekizinci blok. sekizinci bloğun bittiği yeri bir blok daha aşağıya kazıyoruz. Bu arada biz ilk baştaki iki bloğu saymadığımız için şuradan iki blok kapatacağız. İlk baştaki blokla beraber on altı olacak. Sonra burayı da kazıyoruz abi. Şu şekilde kazdık. Tamam mı? Burası bizim creeperlarımızın sürükleneceği yer olacak abi. Hemen iki tane su alayım ben. Bir saniye. iki tane su alayım, hemen geleyim arkadaşlar be. Tamam. iki tane suyumuzu aldım geldim. Şimdi bunun buradan, hatta iki tane değil bize üç tane su lazım. Ama sıkıntı yok. Şu şekilde yaparız. Aynen. iki tane yeterli oldu. Gördüğünüz gibi tam burada bitiyor. Şimdi şu tam ortasından su alırsak burası zaten sınırsız olmuş oluyor mantıken. Buraya koyduk. Bir tane de buraya koyduk. Tamam mı? Şimdi şunun tam suyun bittiği yerden tam suyun bittiği yerden şu şekilde burayı iki blok aşağıya kazıyoruz. Burası da bizim depolama alanımız olacak. Hatta üç blok kazıyoruz. üç blok kazalım biz. Tamam, üç blok da buradan kazdık abi. Ondan sonra şurayı bir genişletelim şu şekilde. Burası bizim depolama alanımız olacak arkadaşlar. Şu şekilde genişletelim mi? Hatta buralara da birazcık meşale atalım. Şöyle iki tane de buraya meşale attık. Şu üstümüzü de açalım hatta abi. Şu şekilde. Tamam. Şimdi bunun tam şu bölgeyi altını kırıyoruz. Kırdık. Buraya ee, nerede bizim chest'imiz? Heh. Buraya, pardon, biz yanlış huni almayı unuttuk ya. Biz huni almayı unuttuk abi. Buraya üç tane huni alacak. Ben yanıma bir tane huni almışım. Şu sınırsız suyu kapatmadan şu şekilde çıkarız bence. Şuraya koysak su kapanmaz aynen. Bir tane, iki tane de huni yapalım abi hemen serisinden. Bize huni lazım çünkü. Bu arada ben tek kat yapacağım arkadaşlar. Siz bunu çift kat yapmak istiyorsanız aynı şekilde üstüne iki kat daha çıkacaksınız.
Bir saniye, şuradan birazcık da chest yapacağımız için e, bize birazcık daha demir lazımmış bu arada. Şunu da alalım. otuz tane. Bir tane daha huni yaptık. İki tane de, hatta iki tane değil, biz birazcık sandık yapalım. Tamam mı? Çünkü o zaman bir tane daha şey yapalım. Huni yapalım. Çünkü biz şey yapacağız yani, oradaki barutları hiç ellemeyeceğim abi. Orada stoklansın dursun bu barutlar. Dört tane, birazcık da tahta lazım bize. İki tane daha sandık yapalım biz. Orada hiç ellemeyeceğim çünkü o şeyleri ben. Kalsın abi. Orada biriksin biz elitramız. Elitra alana kadar. iki, dört aynen. üç tane de dört tane de hunimiz var. Şimdi tekrardan aşağıya iniyoruz. İnelim abi tekrardan aşağıya. Bir saniye. Şunları kır. Şunu da kır. Tamam, buraya geldi. Buradan sürüklendiler. Buradan da aşağı düştüler. Şimdi şurayı da kırdık. Bunun yanına şu şekilde bir ilk önce chest, hatta şurayı da bir aç abi. Şurayı da aç. Aynen. Şunun ikisine sandık koyduk. Tam şuraya da bir, iki, üç tane huni koyduk. Ama keşke bir şey getirseydik yanımıza ya. Bunun üstüne de iki tane de kamp ateşi getirmişiz abi. Üç tane olacaktı kamp ateşi ya. Kamp ateşi de alıp gelelim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, üçüncü kamp ateşimizi de kurduk. Ondan sonra şurayı moblarımız kaçmasın diye kapatalım abi. Şu şekilde. Şurayı da kapatalım. Hatta şunu kır. Şu şekilde şu yan tarafa bir giriş yapalım. Aynen. Şuradan da sandığımızı açarız abi. Hatta bak şöyle bir şey de yapabiliriz. Ee, şunun ikisini de kır. Şuraya bir tane chest bağla. Sonra bundakileri de buna aktaracağız. Ama bunu nasıl aktaracağız? O zaman bunu buna bağlayacağız. Pardon. Dur, şu şekilde olacak. Şunu kır. Bu bir tık altından olacak. Şu şekilde. Şunu kır abi. Tamam mı? Şuraya iki tane sandığı koy. Ya kafam beynim yandı. Abi şu sistemleri yaparken benim beynim duruyor resmen. Şunu bir kıracağım. Tamam mı? Sonra bunun altına da şu şekilde bir tane daha hopper bağlıyorum. Şu şekilde buna bağladım. Şunu da buradan attım. Şimdi buraya atıyorum bunlar barut. Barutlar birikti abi. Barutlar biriktikten sonra bu chest'e gelecek. Bu chest, bu chest, iki tane chest dolar. Zaten ondan sonra da fazlasına gerek yok. Hatta şu üstü de şey yapalım ki şöyle götü kötü gözükmesin. Tamam. Şimdi şuradan şuraya da kendimize bir çıkış yeri yapalım abi. Ben de iskele vardı. Şimdilik iskelelerden yapalım.
Abim insanlar bunu nasıl üst üste koyuyor? Ha böyle koyuyorlarmış ya. Ben biraz şey olduğum, cahil olduğum için arkadaşlar. Bilmiyorum bu tarz şeyleri. Tamam, şu şekilde de iskelelerle kendimize güzel bir yer kurduk da biz buradan nasıl aşağı ineceğiz ki? Allah, beynim yandı. O zaman merdiven yapalım abi buraya. İskelelerle çıkış yaptık. İskelelerle nasıl ineceğiz? İşte bizdeki zeka bu kadar. Şimdi şunu koydum. Bir koyayım abi. Şimdi bize iki tane kedi lazım. Ondan sonra da onun üstünü kapattığımızda farmımız bitmiş olacak. Ama ilk önce biz birazcık merdiven yapalım. Şuradan altı tane merdiven yeter. Hatta birazcık daha yapalım. İşimiz garanti olsun. Hatta bizde merdiven vardı diye hatırlıyorum. Yokmuş da çubuğumuz varmış. Neyse on iki tane merdiven yaptık. Yeterli olur herhalde. Şöyle aşağıya tekrardan gideceğim. İlk önce üstümü kapatsak yoksa kedileri mi getirsek? Bence kedileri önce bir getirelim abi. Creeper'lar içeride doğmasın. Şu şekilde yukarıya doğru bir yer yaparız. Bunun üstünü de kapatırız. Şununla. Şu şekilde de üstünü kapattık mı tamam. Çok güzel oldu abi. Bakalım aynen. Şimdi bize iki tane kedi lazım. İki tane kedi için bize balık lazım. Ben balık da toplamıştık diye hatırlıyorum. Toplamıştım yani. Aynen. on bir tane balığım var. Şu gereksiz ol-, olan şeyleri şimdilik şuraya atıyorum ben. Çubuğu da atalım. Şu halılarla da işimiz kalmadı. Kırık taşla da sandığı da atalım. Bunu da at abi. Toprağımızı da at. Camı da at. İskeleler şimdilik dursun. Tamam. Şimdi şu bizim köye gitmeyeceğim arkadaşlar. Bizim köyde kedi ben hiç görmedim. Ee, şurada bir tane daha köyümüz vardı bizim. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir oraya doğru gideceğim. Tamam. Buradaki köyümüze geldim. Şimdi bize bir tane kedi, hatta bir tane değil iki tane kedi lazım. Şu tohumları da alalım da. Çıkalım abi. Kedi. Gel pisi pisi. Şöyle shift basalım da kaçmasınlar. Ee, burada bir sürü köylü var gördüğünüz gibi. Bu köylüleri de kendimize getireceğiz abi. Abi burada da mı kedi yok ya? Bize kedi lazım. İki tane. Aha kedi. Gel pisi pisi.
Run.
Gel lan buraya. Çok hızlı kaçıyor ya bu. Ya kardeşim gelsene, balık vereceğim balık. Abi gel buraya lan.
Lan oğlum gel işte, gel korkma. Orada da orman yanıyor. Gel tamam gel. Gel korkuttum seni gel. Gel. Bu yok, bu gelmiyor abi, bu yabani kedi. Ama seni alacağım. Heh. Gel lan buraya. Oh be, ne uğraştırdın oğlum bizi ya. Şurada da bir tane var galiba. Aynen. Gel pisicik. Pisicik. Oğlum kaç tane yedin? Gel buraya. Oha oha. Şu kedi bir tane de evcilleşti. Diğer kediye on tane yedirdim. Evcilleşmedi ya. on tane ya. Kedi gel bakayım buraya. Sen yanıma bir ışından gel. Gel pislik gel. Tabii sen burada bir otur. Tamam ben bir balık avlayayım şuradan. Seni alalım. Arkadaşlar bir on tane daha topladım balık. Aşağıda da boğukların bir saldırısına uğradım abi. Abi sen abi ya sen niye yiyip duruyorsun kardeşim? Bir tanesi daha gitti abi. dokuz taneyle bir tane kedi evcilleştirmemiz lazım. Şu yedirdiğimizi bulursak abi iyi olur bizim için. Burada bir tane yumurtamız var. Atalım, civciv çıkmadı. Şimdi o kedi nerede ki? O kediyi bence bir daha... Ne oluyor lan? Ha, kabuğunu mu düşürdüm? Ver bakayım. Ha bu bizim kediymiş. Abi nerede o bizim kedi ya? Mö. Bir kedi mi yavladı da bizim kediydi bir o büyük ihtimal. Aynen. Ha şurada. Gel buraya. Gel buraya. Gel işte ya. Lan gelsene. Oha ama. Ama oha ya. Oha ya. Oha.
Ama oha ya! Oha!
dokuz tane daha yedirdim lan sana. on dokuz tane balığa evcilleşmez mi lan bir tane kedi? Bir tane kedi lan kedi. Şu niye tek balığa evcilleşti ya? Almayacağım abi o kediyi. Başka kedi bulacağım.
Allah Allah. Bak sinirim bozuldu ya. Arkadaşlar yirmi sekiz tane daha topladım. Artık nehirde balık bitti. Vallahi nehirden al- balık bitti ya. Şuradaki kedimizi bir alayım ben. Pisi pisi neredesin lan? Hayda. Aha buradaymış. Tamam. Bir an bu kediyi de kaybettik zannettim de. Gel bakayım kardeşim sen. Abi şaka gibi ya. Abi on iki tane, ne on ikisi ya? yirmi iki tane balığa bir tane kedi evcilleşmez mi ya? yirmi sekiz tane daha var abi. Neredeyse yarım stek. Yarım siteye de evcilleşmezse zaten yok, gerek yok yani. Barut farmına gerek yok. Gece de oluyor. Bir uyuyup uyanalım abi. Tamam, kedişimle beraber uyuduk abi. Abi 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 deme sayaç yapsak mı acaba? Ben de merak ettim kaç kere abi dediğimi. Arkadaşlar diğer köyden iki tane daha kedi evcilleştirdim. Onlar da birer tane balığa evcilleşti abi. Yani o kedide büyük ihtimalle bir sıkıntı vardı. otuz tane de bir zahmet olsaydı yani. Şimdi tekrardan geldik. Şuraya da bambu ektim bu arada iskele için. Zaten dört tane bir bambumuz vardı. Ben burayı genişletene kadar işte dört oldu. dört yüz dört. Bayağı hızlı şey oldu. Büyüyor zaten biliyorsunuz. Şimdi abi biriniz gelin bakayım kedicikler. Kedicikler. Hop kardeşim. Ha, sen şimdi otur ganks. Tamam, seni tam şuraya ittirmem lazım benim. Bunu buraya ittirdim. Aynen. Sonra bunun üstüne de bir tane şöyle blok koydum. Ki Creeper'lar bunu ittirip şey yapmasın. Diğer kedi sen de gelir misin? Yapma. Hayır. Kedi gitme dur. Ya kardeşim hop. Ne yapıyorsun sen ya? Allah Allah. Manyak mısın? Nesin sen ya? Gel. Gel oradan atlama gel. Gel çık şuradan. Çık lan gel. Abi senin sahibin burada. Gelir misin? Heh. Gel. Abi bu sefer de üstten geliyor. Lan oğlum sen var ya. Bunu da bu tarafa ittirelim. Git abi. Git. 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 Azıcık daha git. Tamam kal orada. Bir uyuyayım uyanayım. Tamamdır. Bunun üstüne de bir tane blok attım. Şimdi şuraları yapacağız abi. Şuraları kır.
Şuraya blok koyacağız. Şuralarda aynı şekilde. Sonra buralar, buralardan yine su akıtacağız. Şu şekilde. Burayı kıracağız. Burayı da kıracağız. Buradan da bir su akıtacağız. Buradan da bir su akıttık mı? Tamamdır. Creeper'larımız gelecek. Buradan hoppala cuppala deyip aşağı düşüp yanacaklar abi. Şimdi geriye kalan tek şey abi, benim yukarıya çıkıp şeyi yapmam kaldı. Şuraya bir tane koy. Şuradan çık. Şuradan da çık. Şunu kırsam hop tamam. Şunu koy. Şunu kır. Şunu kır. Bir de bunu kır. Şimdi arkadaşlar bize lazım olan şey bayağı bir şundan. Meşe tuzak kapısı. Ama bize bayağı bir lazım. Yani bunun üstünü şu şekilde komple kapatacak kadar bundan lazım. Bunun üstünü komple bu şekilde kapatacağız. Aynen. O yüzden bize bundan bayağı lazım. Bayağı lazım. Gidelim bir orman sömürelim. Hemen tekrardan videomuza devam edelim abi.
I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Evet arkadaşlar, replay moddan da izlediğiniz gibi buradaki, e, bunun üstünde yarım bloklarla tamamen kapattım. Şimdi biz en, en, <laughs> en önemli şeyi unuttuk abi. Neyi unuttuk? İskeleleri unuttuk. Bize, biz buradan yüz yirmi blok yukarıya gitmemiz lazım ve bizde sadece otuz altı tane iskele var. Ee, o yüzden bir gece olmasını bekleyeceğim. Bu arada bayağı bir odun toplamışız da iyi iyi. Şurada mıydı? Ha. Şu odun sandığını atalım abi. Bayağı bir toplamışız odun. Şurada bayağı da bir huşumuz var. Bunları da koyalım. O sırada zaten akşam oluyor yavaş yavaş. Akşam olsun, ondan sonra bir örümcek avına çıkmamız gerek. Bunları da şuraya koyayım abi. Şu toprağı buraya koyalım.
Şunları bir atalım. Yerli yerine, köylü köyüne mantığı. Bunu da şuraya koyacağız. Şunu, şunu, şunu buraya atalım abi. Hatta elmayı da bunun içine atalım. Sonra zaten bunları detaylı şekilde düzenleyeceğiz. Şu anlık kaba taslak öylesine atıyorum ben. Hatta şunları da koymam lazım benim buraya. Şuradaki chest'e de şununla şunu atalım. dokuz tane yumurtamız varmış. Bunları da atalım, belki civcivimiz olur. Bir tane civcivimiz oldu. Şimdi hava kararsın. Ben gideyim birazcık, zaten ganimet üç var. Keskinlik dört, süpürücü kenar üç, ganimet üç, bir tane kılıcım var. Büyük ihtimalle bir tane örümcekten iki tane üç tane ağ alabileceğiz. Bir tane A ile altı tane yapılıyorsa yüz yirmi tane için bize bir kaç tane lazım o zaman? altı, on iki, yirmi tane şey lazım abi. yirmi tane ip lazım. Ben yirmi tane ipi bir toplayıp hemen tekrardan geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar bir yirmi dört tane, dur patlama sakın orada. Creeper. Şu Creeper'ı bir öldürmem lazım. Bir dakika. Tamam. Abi sen oğlum ya cadı. Tamam. Creeper lütfen patlama orada. Ha, tamamdır. Abi yirmi dört tane ip toplamışız. Tamam mı? Şimdi bizim şeylerimiz nerede? Bambularımız. Ben burada bayağı bir bambu ayırmıştım. Neredesin ya bambu? Bambular yok. Abi bizim buraya şey yapmamız lazım ya. Bu gösterge şeyi var ya. Bambu, bambu, bambu istiyoruz. Bambu. Bambu, bambu. Heh, bambularımız buradaymış. Şu bambularımızı aldım ve iskele yaptım. Şimdi altmış, e, yüz yirmi blok çıkacaktık. Şundan bir dört tanesini ayıralım. Şuradan da bir dört tanesini ayıralım. Tamam mı? Şunlar yüz yirmi blok çıkacağız. altı, on iki. Keşke şu şey açılmasaydı da, yağmur açılmasaydı da replay modda daha güzel izleyebilseydiniz. Şimdi şuradan çıkacağım abi. Tam şuradan yüz yirmi blok yukarıya çıkalım.
Arkadaşlar burada A F K bıraktığım sürecinde bir sigara içtim geldim. Buradan aşağı atlamayacağım çünkü ilk defa iskele kullanıyorum. Belki ölürüz ölürüz abi. Şöyle ıhtan ıhtan yavaş yavaş aşağıya inelim. Bakalım ne kadar barut birikmiş veya farmımız çalışıyor mu? Hiç bilmiyorum. İnşallah farm çalışıyordur yani. Hiçbir umudum yok. Bu arada dün X P kapa- kasarken onu anlatayım aşağı inerken. Dün X P kasarken üç gece boyunca uyumamışım. Şu uçan yaratıklar var ya. Abi A F K yerindeyim. Uçan yaratık bana geldi, bir vurdu. Tak. Yere düştüm. Allah'tan sol elimde totem varmış da. Totem olduğu için şey oldu. Totem etkileşime girdi. Bakalım var mı abi? Şuradan bir aşağıya inelim. Barutumuz... Aa, gördüğünüz gibi bir tane daha creeper geldi abi. Creeper bu şekilde yanıyor burada. Hatta yanışını bakın izleyelim. Creeper burada yana yana yavaş yavaş ölüyor. Öldü gördüğünüz gibi ve on dakika bile değil, bir beş dakikada gördüğünüz gibi on tane barutumuz olmuş. Yani siz bunu birazcık daha katmanlı yaparsanız ve uzun süreli A F K bırakırsanız biraz daha şeyiniz olur, etkileşimde olur. Ee, on tane bana şu anlık yeter mi? Yeter. Çünkü daha elitram yok. Elitram olduğu zaman ben bunun üst katmanlarına doğru çıkarım abi. Ee, birkaç kat daha çıkarım. üç beş kat daha çıkarım. Gördüğünüz gibi farmımız bu şekilde çalışıyor. Ben şurada bir uyuyayım, sabah olsun. Ondan sonra yavaştan da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Bugün saat yirmi sıfır sıfır veya yirmi bir sıfır sıfırda YouTube üzerinde canlı yayında olacağız. Hepinizi bekliyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.